Yine sizlerle birlikte mutlu bir gece dileyim. Gönlümüzce sizlere
Bizden size,
şarkılarla,
bizden size,
türkülerle,
bizden size,
güldürüyle,
bizden size,
hep neşeyle,
bizden size,
şarkılarla,
bizden size,
türkülerle,
bizden size,
güldürüyle,
bizden size.
hep neşeyle.
Merhaba, iyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni yayın dönemimizde bizden sizeden saygılar, bizden sizeden sevgiler hepinize. Bizden Size programı tam dokuz yıldır karşınızda. Evet, tam dokuz yıldır. Şimdiye dek isteklerinizi elimizden geldiğince yerine getirmeye çalıştık. Bundan sonra da gene çalışacağız. Affedersiniz sevgili seyirciler, sizlere kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Ayşin Atav. Yeni yayın dönemimizde Bizden Size programlarını ben sunmaya çalışacağım sizlere. Elimden geldiğince. Evet, bu dönemimizde Bizden Size de neler yapmak istiyoruz? İstiyoruz ama tabii sizin de katkılarınızla. Yeni yayın dönemimizde yeniyi getirmek istiyoruz sizlere. Yepyeni sesleri, yepyeni parçaları ve gene sizin isteklerinizi. İsteklerinizde eskisiyle yenisini birlikte. Çünkü unutulmayan melodiler diye bir de köşemiz var sevgili seyirciler. Aslında eski olmadan yenisi olmazmış demişler. Yeniyi sunmaya çalışacağımız Bizden Size programında yenilerin eskilerin ışığı altında hazırlandığını unutmamalıyız. Evet sevgili seyircilerimiz, eleştirilerinizi bekliyoruz. Çünkü programımız eleştirilerinizin ışığı altında hazırlanacaktır. Ayrıca programımızda iki güldürü sanatçımız zaman zaman güldürecek, zaman zaman da düşündürecekler sizleri. Evet sevgili seyirciler, isteklerinizden oluşan Bizden Size programı dokuzuncu yılına girerken sizlere iyi eğlenceler diliyor.